Merhaba arkadaşlar. Mirayliyam ailesine.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Akvaryuma geldik.
Bugün akvaryumu geziyoruz.
İlk kez.
Heyecanlı mısınız?
Çok çok.
Sen?
Çok çok.
Sen? Ben daha çok heyecanlıyım. O zaman ne yapıyoruz?
Anne sen bir kere gitmiştin.
O zaman gidiyoruz. Evet, çocuklar da çok heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, şimdi girişe geldik. Bakalım burada neler varmış. Bakalım. Aa, ne kadar güzelmiş. Aa. Aa. Aa, ne kadar güzelmiş. Şunun dişlerine bakın. Diş değilmiş, bıyıkmış. Ben onu diş zannettim. Beyza, sen ne sandın?
Sana hayır ben köpek efendim.
Minnoş, korkunç mu?
Yok.
Değil değil mi? Bence de çok tatlı.
Ben onların içinde asla yüzemem biliyor musun?
Buranın güzelliğine bakar mısınız çocuklar? Ben bayıldım buraya. Bakar mısınız şuraya? Evet, derinde çekim yapıyor. Miray da şaşkın şaşkın izliyor benim güzel kızım. Bakar mısınız şunların güzelliğine?
Gel buraya.
Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şuranın güzelliğine bakın ya. Karadeniz'i ne kadar güzel anlatmışlar değil mi?
En sevdiğim yere gel.
Ne kadar da güzel böyle tanıtmışlar. Evet, burası da çok tatlı. Bakalım burada ne varmış? Köpek balıkları mı varmış?
Köpek balığı mı var?
Burada köpek balığı var sanırım.
Evet. Anne beni kaldırsana, yürüyemiyorum.
Nerede? Ay, kaplumbağa, bakar mısın ne kadar tatlı.
Nerede?
Bak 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 şurada. Bak şurada şurada. Siz de gördünüz mü çocuklar? Çok tatlı.
Anne çok tatlı.
Evet. Hadi gelin biraz yakından izleyelim.
Kaplumbağa. Arkadaşlar çok iyiler. Yakından izleyeceğim.
Aa, şuna bak. Şuna bak ne kadar güzel.
Bir dakika anne, kameraya gözüm.
Arkadaşlar ben bu balıkların isimlerini bilmediğim için telaffuz edemiyorum ama hepsi de birbirinden güzel.
Köpek balığı değil. Ama anne çok kötü kokuyor burası.
Arkadaşlar burada köpek balıkları da var.
Burada kaç tane balık çeşidi var acaba?
Kaç
Anne.
Acaba burada kaç tane balık çeşidi olabilir Beyza?
Anne yüz elli. yüz elli.
Daha fazladır Beyza.
Anne o zaman benden ne?
iki bin altmış beş.
Ben kaç biliyor musun? İki.
Anne bak buradan da bak.
Sence kaç?
E, yüz olabilir.
iki bin.
yüz.
Hayır Minoş, daha fazla.
iki bin altmış beş. iki yüz.
Anne şuradan bakılabiliyor ki.
Hadi gel oradan bakalım. Ki balıkları da gördünüz mü?
Aa bu balık.
Şunlar da çok tatlı ama kızlar bir şey söyleyeceğim. Buraya bakar mısınız? Ne kadar değişik balıklar var burada. Bakalım bu ne?
Arkadaşlar bu Ege balık.
Çok farklı değil mi kızlar? Gerçekten çok farklı.
Arkadaşlar şu pembe süzülen şey balık.
Şuraya bakar mısınız?
Bakar mısınız buraya?
O beyazı balık. İyi ki doğdun beyaz pembe.
Ne kadar ilginç, ne kadar ilginç. Ne kadar da ilginç. Efendim Miraycığım.
Anne şunun üstüne binebilir miyim?
Hayır aşkım, oraya çıkılmaz.
Anne insanlar biniyor, ben binerim.
Ha tamam, biz de bineriz öyle. Hadi gel oraya geçelim.
Tamam da biz de binelim.
Gel.
Ben buraya geçeceğim. Ben...
Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Anne gerçek.
Tarihi ne kadar güzel böyle yansıtmışlar buraya. Hadi kızlar ilerliyoruz.
Anne gerçekten çok gerçekçi.
Merak etmiyor musunuz karşıyı? Ben burayı çok merak ediyorum.
Gerçekçi değil mi?
Evet, çok gerçekçi. Beğendin mi akvaryumu?
Evet, manzara. Arkadaşlar benim istediğim şey mesela rengarenk bir balık.
Evet ve karşıda inanılmaz güzel bir manzara var.
Ay bu manzara ne güzel. Böyle bir manzaram olmasını çok isterdim. Anne içine gireyim mi?
Hayır aşkım, ilerleyeceğiz. Daha şuradan devam edeceğiz. Bak ne yazmış orada?
Yolculuk buradan devam ediyor.
Yolculuk buradan devam ediyor. Güzelliğine bakar mısın?
Yakından gözüküyor mu oradan bakınca?
Göremedim.
Ben de göremiyorum. Ha, bak şöyle bakacaksın.
Nasıl bakalım?
Tam deliğe yaklaştır gözünü. Çok bir şey gözükmüyor ama.
Wow.
Anne.
Ambiyans harika. Kızlar şuradakine baksanız, orada ne var? Çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş, değil mi?
Anne çok güzel. Anne gelin burayı okuyalım. Ne diyor?
Okuyalım bakalım.
Mercanlar popüler denilen canlıların bir araya gelerek oluşturduğu kolonilerin genel
Burada mercan açıklamasını Beyza okuyor. Minnoşum seni yerim ben.
Anne çabuk gelmelisin.
Ne kadar tatlı görünüyorlar.
Gel. Anne.
Aa, Miray Kuzey Kutbu'nu mu keşfetmiş? O zaman oraya geçeceğiz şimdi ama önce, ama önce, ama önce buraya bakmamız lazım. Bakar mısınız çocuklar? Ne kadar güzel görünüyor. Aynı o sihirler dünyasında olan şu sihirli filmler gibi değil mi?
Elini açıyor içime kalıyor.
Hani böyle şu cadıların sihir yaptığı kürelere benziyor. Ben ona benzettim.
Anne şimdi gel. Şimdi gel.
Hadi gel. Miray Kuzey Kutbu'nu mu keşfetmiş? Bir de dans mı ediyor? <laughs> Hadi gel bakalım orada neler varmış.
Oraya gittim.
Wow, ne kadar da güzelmiş. Ve bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Burası çok soğuk. Gerçekten burası çok soğuk.
Çok soğuk arkadaşlar.
Çok da güzel.
Anne.
Çok da güzel. Üşüyoruz şu anda. Buz mu?
Elim gitti.
Dokunmak istiyorum şu anda. Evet, gerçekten buzmuş. Dokunmuyoruz ama çok soğuk.
Çok güzel.
Hadi gel. Burada neler varmış? Küresel ısınmadan bahsetmişler.
Ağaçta Değil.
Bu da kutup ayısı.
Gerçek mi? Yok.
Derini kastetmemiştim. Kutup ayısını kastetmiştim. Fotoğraf çekiniyor derinde şaşkın bir halde. Bakalım burası ne? Burası soğuk mu?
Erimiyor mu? Anne oradaki buz erimiyor mu?
Duvarları da soğuk ama o kadar değil. Buz erimiyor.
Oradaki Burası elmas.
Hayır. Evet. Şimdi de
Ay.
farklı bir yere geldik.
Aa.
Tabii gene balıklar ama şu silindire bayıldım ben. Şunun görselliğine bakar mısınız? Kızlar şu silindirin güzelliğine bakar mısınız?
Yılan balığı sanırım.
Bakayım. Bakalım bakalım.
Anne yılanlar.
Nerede?
Bak yılan gibiler.
Aa, ne kadar değişik.
Anne ben asla bunların içine girmem.
Değişik. Ben önceden geldiğimde bu burada yatıyordu. Şurada yatmıştı bundan önceki geldiğim süreçte. Ama şu an ee, şu sen ev içine geçmişler.
Hadi gidelim anne, ben korktum ya. Anne şu an bunun içine girmek isterdim ama korkularımı yenmem lazım.
Anne bana burada bin dokuz yüz doksan dokuz dolar verseler bile girmem.
<laughs>
Yemin ederim.
Anne, anne
Bak içinde
Çocuklar çok tatlı değil mi?
ateş gibi. Anne ateş.
Evet, evet aşkım.
O da kırmızı ışıklandırıyor.
Öyle.
Anne
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir tarih, inanılmaz bir kültür mirası var burada.
Akrebe benziyor.
Çok değişik. Bu ne acaba?
akrep mi bu?
Hayır ama çok değişik bir tür.
Bu akrep.
Ay ben de ölürüm de girmem.
Ay kurban oldum Allah, neler yaratmışsın sen.
Anne içine dokunabiliyor muyuz?
Vallahi. Haydi kızlar. Ne? Ne gördün? Beyza gördüğü her şey anne koş diyor.
Anne.
<laughs> Bakayım aşkım.
Bak. Akrep gerçekten.
Aa evet.
Rengarenk balık.
O arada deniz kalmadı benziyor.
Gel buraya. Anne beni sevdi. <laughs> Ay telefonu çek.
He, oraya geldik.
Seni seviyorum. Anne düşeceğim.
Şunun derinliğine bakar mısınız kızlar? Şunun derinliğine ve de güzelliğine.
Anne burada kim yüzer?
Yani biz yüzemeyiz. O konudan emin olabilirsin Beyza.
Zaten yüzemeyiz.
Burası da çok tatlı. Bu ne? Bu neymiş?
Anne nereye geldik?
Batık gemilerin denizi demiş. Bunlar da
Herhalde eskiden burada balıklar yüzüyordu.
batık bir gemiyi andıracak şekilde yapmışlar. Yüzey feridesi.
Anne burada bir bilsek olur mu?
Daha önce de gelmiştim ama buraya girdiğimi hiç hatırlamıyorum. Evet aşkım gel. Gel güzelim. Bir gemi ve hatta geminin kaptan alanı rotası.
Acayip iler.
Gel. Sürülmez aşkım, o sadece çeviriyor. Çevirmek istiyor musun?
Çevireceğim evet.
Hadi geç çevir bakalım. Şu an gemi kaptanı ve gemiyi sen mi kullanıyorsun kaptan? Sanki gideceğimiz yere vardık biz. Şöyle güzel bir alan da var. Bardakların içinde çilek, muz, üzerine de istediğiniz şekilde çikolata dökebiliyorsunuz. Çocuklar bunları gördükten sonra balıkları unuttular. En sevdiğim Amazon yağmurları. Hadi kızlar.
Bir dakika bir dakika bunu
Benim en sevdiğim yer.
Buraya kesinlikle gelmeniz lazım. Öneriyorum.
Amazon yağmurlarında. Aa şuraya bak ne kadar tatlı. Amazon kadını yapmışlar şuraya. Bak. Bak şuradan.
Nerede?
Çok güzel.
Anne bu insanlara saldırır anne.
Aa burası da çok güzel.
Anne. O çok saldırır insanlara.
Öyle mi oluyor?
Anne gözlerim kamaştı.
Benim de gözlerim kamaştı.
Anne burasının kokusu da çok güzel.
Ben çok kokusunu sevmedim açıkçası. Çünkü çok boğucu geliyor bana.
Ben de.
Aşırı nem. Şuradaki balıklara bakar mısınız?
Ay burası beni çok boğdu cidden.
Ne kadar şirin, ne kadar güzeller.
Anne burası kokusu çok boğucu.
Evet. Ama şuradaki alana bayılıyorum.
Anne kurbağa anne.
Özellikle şurası.
Anne bu ne, yılan mı?
Burada yılan var, evet. Kızlar yılana bakmış mıydınız?
İlk defa görüyorum anne yılan.
Bu bizim e, yayınları gelip izleyen fake hesaplar. Fake hesaplardakilere benzettiniz mi kızlar bunu?
Evet.
Fake.
Evet.
Arkada bir tane yılan az kalsın bacağıma sokuyordu. Ya.
Ben bir daha geçemem.
Şuranın şirinliğine. Şuranın güzelliğine.
Gerçek papağan mı?
Aa ne kadar güzel. Bunların içinde ne var?
Gerçek mi?
Gerçek papağan değil bunlar tabii ki.
Toprak bunlar anne. Anne çok benziyor.
Evet.
Şuralara bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Hemen bayıldım.
Anne keşke telefonum şarjda olsaydı.
Benim benim akvaryumda en sevdiğim yer burası arkadaşlar.
Benim de artık akvaryumda istediğim bölüm burası.
Amazon yağmurları. Amazon yağmurları mı?
Evet.
Derin de en çok Amazon yağmurlarını sevmiş.
Ben de.
Hani bu çok yılana benzemiyor mu yukarıdaki şeyler?
Evet aşkım.
Aslında çok benzemiyor.
Burada bir şey var.
Aa, burada bir şey var.
Burada da bir şey var. Evet, orada bir şey varmış.
Ama gösterilmiyor.
Ama gösteremiyoruz.
Maceramız burada sona erdi. Çıkıyoruz.
Amazon yağmurları bittikten sonra ne başlıyor acaba?
Aa, su. Su. Anne kesinlikle şifalı biliyor musun?
Evet, burası çok güzel yani. Bence şifalı değildir. Beyza, insanları kandırmayalım.
Atayım mı?
Hayır.
Aa, arkada yılan birazdan ısıracak beni.
<laughs>
Anne çıkışta çöp var mı?
Vardır, vardır. İçeride de vardır.
Aha. Çok korkuyorum. <laughs>
Evet, Amazon yağmurlarını da gezerek bitirdik.
Anne koluma fışladı ya.
Gel yapayım.
Şimdi çıkışa doğru yaklaştık sanırım. Bu sefer de oyun parkına geldik.
Anne bu
Şöyle. Burası da çok güzel. Bence çocuklar burada çok eğlenecekler. Değil mi kızlar?
Deli gibi.
Miray başladı. Miray zaten bu oyunu sürekli tablette oynuyordu. Bu sefer de Drive'da oynayacak.
Gidiyor.
Beyza da, Beyza da başladı.
Anne sıra bende, gel anne gideceğiz.
Şimdi sıra Derin'de. Bakalım Derin neler yapıyor. Evet, Derin de kuvvet uyguluyor. Bakalım kaç? Çocuklar oyun parkında çok eğleniyorlar. İnanın her anı çekemiyorum çünkü onlara koşuşturmaktan ben de çok yoruldum. Fakat inanılmaz eğleniyorlar.
Anne çocukları ne kadar çıktı.
Ben de onlarla birlikte bir o kadar yoruldum. Evet, şimdi de simülasyona bindiler. Bu benim en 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 korktuğum bölüm ve bence ve bence en zevkli bölüm. Siz ne düşünüyorsunuz çocuklar? Sizce korkacaklar mı? Bebek olduğu için parkuru tamamlaması lazım. Değil mi Beyza? Değil mi prensesim?
ısırıyordu tam.
Evet, kızlar çok yorgun görünüyorlar. Eğlendik mi kızlar?
Çok.
Evet ve çekemediğimiz birçok bölüm vardı ama tabii elimizden geldiği kadarıyla hepsini çekmeye çalıştık. Çocuklar ne diyorduk? Önce kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
ve sizleri çok seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Hoş, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.